1, 2, 3. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Başla sen söyle.
Ben mi? Ha tamam. Abimle beraber bugün çok güzel bir tepki videosu yapacağız.
K-pop videosu. Ama K-pop.
K-pop'muş.
Hı. Sanırsam. Bilmiyorum.
Nasıl sanırsam K-pop değil mi işte?
<laughs> Bilmiyorum bu ne. Yani K-pop'tur galiba.
Ha hiç izlemedim. Ay burnum kaşındı.
<laughs>
Oh.
Çünkü bizim trendlerde, Türkiye trendlerinde 3. sırada ve kaç milyon izlenmiş? 41 milyon izlenmiş. Yani aynen.
Biz de bunu bir değerlendirelim dedik.
O zaman başlayalım.
Hadi başlayalım.
Büyütelim.
Sesini kıssam birazcık.
Biraz kıstım ben zaten.
Ama kısma bence, boş ver.
Sesimiz çıksın diye rahat. Kıstım ben. Hadi bakalım.
Girişe bak sanki.
<laughs> Bu K-pop değil galiba. Ben anlamadım ne acaba. Çok... Ha, Kore bence de.
Çince. Çin Çin.
Onların hep benziyor ya kültürleri birbirine. Kore'dir herhalde ya. Çünkü evet K-pop.
Yalnız oradan bayağı coolmuş ha.
Aynen.
Ne bu, grup mu bu da? Tek mi?
Yok galiba tek başına.
Bu kendi dilinde söylüyor. İngilizce değil.
Yani K-pop. Zaten K-pop'ta yarısı azıcık İngilizce oluyor. Bu başka biri mi?
Yok be, grupmuş. Evet.
Ha.
Grup bu da demek ki.
Adı ne ki? Adına bile bak. Agust.
Bu da iyiymiş.
Bu biraz daha şey, etnik vibe'ı var bunun biraz.
Aynen.
Rap. Bunların da herhalde vardır kendine özgü dansı. K-pop'ların çünkü şey oluyor, kendi özel dansları. K-pop severler de o dansları yapıyorlar.
Bu kısmı güzel. İzita. Bu ne öyle bir şey. <laughs>
<laughs> Vay.
İyi giriş yaptı ama.
Şeyi güzel, biti güzel yani alt müziği.
Aynen. Neden 41 milyon muydu?
Evet ya, 41 milyon.
Hak etmiş yani.
İki kişi mi bunlar?
Benim gözüm
Ama sadece bu çocuk çıkıyor. Daha deminki çocuk da bu olmasın. Grup değil galiba.
Sarıydı ama.
Belki sarı saç takmış.
Sarı. Tiplere benziyor mu?
Hiç bilmiyorum. Anlamadım orayı.
Bence bilmiyorum ya.
Hanım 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 hanım. Cezanın bir şarkısı var ya. Hanım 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 hanım.
Eminem daha çok. Ateşler falan
Bu tek çocuk ya. Tek başına.
olabilir.
Yine grupmuş diyoruz da tek başınaymış.
Tek başına da iyi yani. Hak etmiş.
Boynunu mu kesecekler?
Kendi boynunu kendisi kesecek. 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 <laughs> Konuşamadım. Bu biraz şey gibi.
Sen de Koreli gibi. <laughs> Bu herhalde şey kafasında şey yaşıyor. Psikolojik sorunları var. Hem kral hem şey köle.
Kendi kafasını kendisi kesecek. Aynı Reynmen'in klibi gibi. Olabilir yani.
Kendi kafasını mı kesiyor?
Evet. Kafasını neydi? Hani kendisini böyle bıçaklıyor mu ne, öyle bir şeydi, hatırlamıyorum, unuttum onu.
Aha.
Biraz kendi yörelerine ait yapmışlar gibi.
<laughs> Yörelere. <laughs> Yani Uzak Doğu yöresinin esintilerini görüyoruz.
Evet. Baksana evleri falan, onların evlerinden işte. Çatısı matısı.
Ev değil de saray desek daha mantıklı.
Ben ev derim, saray maray anlamam.
Bitti. Vay. Ne oldu şimdi?
Gidiyor. Kurtuldu. Aa, ateş.
Aa, kendini mi öldürdü şimdi?
Bomba, bomba mı? <laughs>
Anlamadım. Güzel desem güzel.
Güzel, ben bunu da beğendim.
Aynen yani.
Yani bayağı cool olmuş bir kere, olan bayağı cool'du.
Şöyle bir şey var.
Dansları olsun. Hele o tam nakarata girerkenki kısmına bayıldım.
Aslında K-pop müziğinde ben tek başına olan çok az görüyorum. Genelde böyle kalabalık gruplar oluyorlar. Mesela 15-20 kişi falan oluyor yani.
Genelde çünkü kalabalık grupları meşhur olduğu için.
Aynen. Dünyada bayağı bir K-pop şeyi var yani. Ben gerçi K-pop'u ben biliyorum da yani daha böyle yeni yeni kendimizi veriyoruz.
Emin misin?
Ve evet şey olarak, reaction olarak duyduğumuz var yani.
<laughs> Ha evet o evet ben de izleme anlamında dedim. Anladım.
Ya gördük hepimiz yani. Herkes görmüştür, duymuştur.
Ben çok görmedim.
Gangnam Style'le başladık ben lise zamanında. Benim Gangnam Style var.
O adam Japon değil mi ya?
Hayır, o da Koreli. İlk şey onunla başladı galiba. İlk Kore şeyi müziği dünyayı.
Oppa Gangnam Style. Ama o farklıydı bence ya. O nasıl yayıldı öyle birden?
Onun da kendine has bir dansı var. Bunların da ben zaten izledim. Yani bazı müzikte K-pop şeylerini izliyorum. Onları hani sevenler onların dansını coverlayıp yani dışarıda şeyin dansını yapıyorlar. Gayet de güzel yapıyorlar.
Aynen.
Beğeniyorum. Türkiye'de de var birkaç tane gördüm. Güzel yani. Bu video hakkında neler söyleyeceğim?
Güzel. Söyledim işte söyleyeceğim. Çok güzel beğendim yani.
Ben beğenemedim aslında. Benim K-pop şeyimde bir şey hani mesela bu dansı ya müzik güzel, alt beat'i güzel.
Ben beğendim. Tek olduğu için mi? Tek kişi. Müzik çok güzel. Müziği bayağı beğendim.
Beat mi deniyor? Beat mi diyorlar?
B.
Beat <laughs> uzatmam lazım değil mi?
B alt diye yazılıyor.
Yani altyapısı güzel.
Bit.
Altyapısı güzel. Ama yani bir belli aynen belki hani
Sözleri zaten anlamadığımız için. Küfür belki. Full küfür ediyor belki orada.
de rapçi.
<laughs> Oo,
Ama tek başına olması güzel. Diğer gruplar gibi. Bir de Türkiye trendlerinde 3. olması garibime gitti. Demek ki bayağı K-popçu var.
şarkı güzel ama. Klip güzel olması bile şarkı güzel.
Güzel güzel, ben de bir şey demiyor.
İnsanı sürüklüyor yani. Normal Trend 3'e girmesi.
Güzel güzel. Tamam.
Bir de zaten K-popçu çok olduğu için Türkiye'de aşırı normal.
Aynen. Artık biz de K-popçuyuz bak bunda.
Ben değilim.
Bunda bunda.
Saygı duyarım. Hani severim müziklerini falan ama öyle deli gibi hayranı da değilim yani K-pop'un.
Ya yürü git ya. Blackpink in your area. Valla ben yaşım belki büyük ama ben sevdim yani bu şey K-popçuları.
Dinlemesine dinlerim ama.
Özellikle mesela giyinişleri gerçekten güzel.
Evet, giyiniş tarzları bayağı güzel.
Erkeklerin de kızların da. Yani dünyada yeni bir moda akımı gibi. Böyle bir güzel. Yani kimsenin üstünde normalde görmüyorum ama hani o giydikleri şey çok az yani. Ama klipleri falan, klipleri zaten aşırı derecede kaliteli.
Evet, bayağı.
Hepsinin. Bilmiyorum, hoşuma gitti benim yani.
Aynen benim de hoşuma gitti. Ben de beğendim.
Agust D'ydi değil mi? Agust D öyle bir şeydi aynen.
Evet, Agust. Agust vardı.
Güzel. Agust.
Ne Agust?
Agust Ağustos demek değil mi ya İngilizce?
Agust. Evet ben onu diyecektim.
August diye mi okunur? Nasıl okunuyordu? Neyse salla.
<laughs>
Evet. Sonuç olarak videoyu beğendik.
Çok.
Bize abone olun ve daha fazla K-pop ya da başka reaction'ları çekelim.
Like da atın like. Yorum da atabilirsiniz.
Yorum atın. İstediğimiz hani istediğiniz tepki vermemizi istediğiniz videolar varsa onları atın.
Evet. Ya da beğenmediğiniz şeyler falan varsa söyleyin.
İsimlerini yazın. Varsa söyleyin. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin.
Bay bay.
Bay bay.